Merhaba değerli izleyiciler, ben Cem Sünbül. Bugün Tesla'nın uzun zamandır vaat ettiği geleceğin şarj istasyonu konseptini gerçekleştirdiği haberini konuşacağız. Tesla nihayet Oasis Supercharger projesini Lost Hills, California'da hayata geçirdi. Bu proje elektrikli araç dünyasına gerçek bir dönüm noktası teşkil ediyor. Tesla'nın C E O'su Elon Musk yıllar önce Supercharger ağının çoğunun şebekeden bağımsız çalışabileceğini söylemiş, güneş panelleri ve batarya sistemleri ekleyeceğini vaat etmişti. Ancak bu vaadin gerçekleşmesi tam on yıl sürdü. Bugün bu gecikmenin nedenlerini, projenin teknik detaylarını ve Türkiye için gelecekte ne anlama geldiğini detaylı olarak incelemeye çalışacağız. Gelelim geçmişe. iki bin on altı yılında Elon Musk Supercharger V üç, Powerpack V iki ve SolarCity entegrasyonu ile birlikte parçaların artık yerine oturduğunu belirtmişti. O dönem Tesla Supercharger istasyonlarına güneş panelleri ve batarya sistemleri ekleme sözü vermişti ama gerçekte böyle olmadı, farklı bir seyir izledi. Tesla'nın Supercharger ağının büyük çoğunluğu bugüne kadar kendi güç sistemi olmadan veya sadece minimal güneş panelleri çalışıyor. Bu gecikmenin birkaç temel nedeni var. Birincisi maliyet faktörü. Güneş panelleri veya batarya sistemleri özellikle iki bin on altı iki bin yirmi yılları arasında henüz yeterince maliyet etkin değildi. Tesla hızla genişleyen Supercharger ağı için öncelikle hızlı kurulum ve düşük maliyeti tercih etti. İkincisi teknoloji doygunluğu. O dönem batarya teknolojisi ve güneş paneli verimliliği bugünkü seviyede asla değildi. Tesla'nın kendi Megapack teknolojisi de henüz geliştirilmemişti. Üçüncüsü ise grid bağlantısının, şebeke bağlantısının pratikliği. Çoğu lokasyonda elektrik şebekesine bağlanmak, güneş batarya sistemi kurmaktan çok daha hızlı ve başlangıç maliyeti açısından uygun maliyetliydi. Şimdi Tesla'nın Oasis projesinin teknik özelliklerine bakalım. Bu proje gerçekten de mühendislik harikası olarak nitelendirilebilir. Proje yüz altmış sekiz şarj noktasına oluşuyor. Şu anda bunların yarısı aktif durumda. Bu bile onu dünyanın en büyük supercharger istasyonlarından biri yapmaya yetiyor. Ancak asıl etkileyici kısmı güç altyapısı. İstasyon on bir megawatt kapasiteli yer montajlı güneş panelleri donatılmış. Bu paneller otuz dönüm araziye yayılmış durumda. Bunu şöyle bir gerçeğe dönüştürmek gerekirse otuz dönüm yaklaşık yüz yirmi bir bin metrekareye denk geliyor. Bu da on yedi futbol sahası büyüklüğünde bir alan demek. Enerji depolama tarafında ise on adet Tesla Megapack bulunuyor. Bu Megapack'lerin toplam enerji depolama kapasitesi otuz dokuz megawatt saat. Bu kapasite ne anlama geliyor? Ortalama bir evin günlük enerji tüketimi otuz kilowatt saat. Bir günlük ortalama civarında olduğunu düşünürsek bunun sistemin yaklaşık bin üç yüz evin günlük enerji ihtiyacını karşılayabileceğini görüyoruz. Tesla'nın söylediğine göre istasyon şu anda tamamen şebekeden bağımsız off-grid modda çalışıyor. Bu gerçekten çığır açan bir başarı. Oasis'in şebekeden bağımsız çalışma prensibini anlamak için sistem mimarisine bakmamız gerekiyor. Sistem üç ana bileşenden oluşuyor. Birinci bileşen güneş panelleri. Gündüz saatlerinde bu paneller hem doğrudan şarj istasyonlarına enerji sağlıyor hem de fazla enerjiyi megapacklerde depoluyorlar. on bir megawattlık kurulu güç ideal güneş koşullarında saatte on bir megawatt saat enerji üretimi demek. İkinci bileşen ise megapackler. Bu dev batarya sistemleri gece saatlerinde veya güneş ışığının yetersiz olduğu durumlarda devreye giriyor. otuz dokuz megawatt saat kapasiteli bu sistemin istasyonun gece boyunca sorunsuz çalışmasını sağladığını söyleyebiliriz.
Üçüncü bileşen ise akıllı enerji yönetim sistemi. Tesla'nın geliştirmiş olduğu algoritmalar güneş ışığı tahminleri, batarya doluluk oranları ve şarj talep tahminleri birleştirerek optimal enerji dağıtımı sağlıyor. Bu sistem Tesla'nın fourth of July hafta sonundaki yoğun seyahat trafiğine yetişmek için seksen dört şarj noktasını devreye almasını sağladı. Kalan şarj noktaları ve lounge alanı ise yıl sonuna kadar açılacak. Şimdi bu gelişmeyi Türkiye perspektifinden değerlendirelim. Türkiye'de elektrikli araç pazarı iki bin yirmi dört yılında gerçekten çarpıcı bir büyüme gösterdi. Türkiye iki bin yirmi dörtte yaklaşık yüz bin elektrikli araç sattı ve elektrikli araçların pazar payı yüzde altı nokta sekizden yüzde on nokta bire yükseldi. Bu yüzde kırk beş nokta dokuzluk yıllık artış Türkiye'yi Avrupa'da dördüncü sıraya taşıdı. Bu rakamlar Türkiye'nin elektrikli araç dönüşümünde artık ciddi bir momentum yakaladığını gösteriyor. Tabii ki bu hızlı büyümeye rağmen şarj altyapısı yetersizliği hala en büyük engel olarak karşımıza duruyor diye düşünebiliriz. Türkiye'de şu anda yaklaşık üç bin beş yüz hızlı şarj noktası bulunuyor. Bu sayı ülkemizin büyüklüğü ve elektrikli araç satışlarındaki hızlı artış düşünüldüğünde yetersiz olabilir. yüz bin elektrikli araç ile üç bin beş yüz hızlı şarj noktası arasındaki özellikle şehirler arası ulaşımda şarj istasyonları arasındaki mesafe elektrikli araç kullanıcıları için ciddi bir endişe kaynağı olabilir. Tesla'nın Oasis modeli Türkiye'nin bu hızlı büyüme döneminde kritik bir örnek teşkil ediyor. Ülkemizin güneş enerjisi potansiyeli düşünüldüğünde benzer projelerin hayata geçirilmesi artık sadece mantıklı değil, aynı zamanda zorunlu hale gelmiş durumda. Türkiye'nin ortalama güneş ısınımı yılda bin üç yüz on bir kilowatt saat metrekare. Bu Almanya'nın neredeyse iki katı. E P D K verilerine göre Türkiye'nin kurulu güneş enerjisi kapasitesi iki bin yirmi üç yılı sonunda on bir nokta beş gigawatt'a ulaştı. Ancak bu kapasitenin büyük kısmı büyük ölçekli santrallerde. Dağıtılmış güneş enerji sistemleri özellikle şarj istasyonlarında henüz o kadar yaygın değil. Türkiye'deki mevcut elektrikli şarj operatörleri güneş enerjisi entegrasyonu konusunda henüz cesur adımlar atmadılar. Bu durum hem maliyet hem de düzenleyici çerçeve belirsizlikleri nedeniyle şu an beklemede. Ancak pazardaki bu hızlı büyüme operatörleri daha hızlı inovatif çözümlere yöneltecek. Türkiye'nin Tesla'nın Oasis modelinden ilham alması gerektiğini rahatlıkla düşünebiliriz. Bunun için somut önerimiz de şunlar. Öncelikle kamu özel işbirliği modelleri geliştirilmeli. Devlet güneş enerji şarj istasyonları için arazi tahsisi, vergi indirimleri ve hızlı izin süreçleri sağlamalı. Özel sektörde teknik uzmanlık ve yatırım gücünü ortaya koymalı. İkincisi, otoyol dinlenme tesisleri ideal lokasyonlar. Türkiye'nin otoyol ağı boyunca stratejik noktalarda yerleştirilecek olan güneş enerjili şarj istasyonları şehirler arası elektrikli araç seyahatlerini mümkün kılabilir. Üçüncüsü, yerli batarya üretimi. Türkiye'nin elektrikli araç üretim hedefleri doğrultusunda yerli batarya üretimi hem elektrikli araçlar hem de enerji depolama sistemleri için kritik. TOGG'un batarya fabrikası projesi bu anlamda tabii ki stratejik önem taşıyor. Dördüncüsü ise akıllı şebeke entegrasyonu. Türkiye'nin elektrik şebekesi modernizasyonu sürecinde çift yönlü enerji akışına imkan veren akıllı şebeke altyapısı kurulmalı. Bu sayede güneş enerjili şarj istasyonları fazla enerjiyi şebekeye geri verebilir. Son olarak düzenleyici çerçeve netleştirilmeli. Güneş enerji şarj istasyonlarının kurulumu, işletilmesi ve elektrik satışı konularında açık, şeffaf ve teşvik edici düzenlemeler yapılmalı.
Tesla'nın Oasis projesi küresel elektrikli araç endüstrisinde domino etkisi yaratacak. Diğer şarj operatörleri ve otomobil üreticileri de benzer projeleri hayata geçirmek zorunda kalacaklar. ChargePoint, Electrify America gibi büyük operatörlerin zaten güneş enerjisi entegrasyonu planları var. Avrupa'da Ionity, Fastned gibi şirketler de renewable enerji odaklı, yani yenilenebilir enerji odaklı stratejiler geliştiriyorlar. Otomobil üreticileri açısından baktığımızda Tesla'nın bu hamlesi sürdürülebilir mobilite söylemini pratiğe dökme konusunda bir baskı oluşturuyor. Volkswagen Group, Ford ve G M gibi geleneksel üreticiler de şarj altyapısı yatırımlarını arttırmak zorunda kalacaklar. Teknoloji transferi açısından da önemli gelişmeler bekleniyor. Tesla'nın Megapack teknolojisi diğer batarya yöneticilerinde benzer grid scale, şebeke ölçeğindeki çözümler geliştirmeye itecek. Bu da maliyetlerin düşmesine ve teknolojinin yaygınlaşmasına katkıda bulunacak. Enerji sektörü açısından ise dağıtılmış güneş enerji sistemleri ve enerji depolama çözümlerinin büyük ölçekli uygulamalarının artmasını bekleyebiliriz. Bu da geleneksel elektrik şebekesi modellerini dönüştürecek. Tesla'nın Oasis Supercharger projesi elektrikli araç altyapısının geleceğine dair önemli ipuçları veriyor. Bu proje gerçek sürdürülebilir mobilite için gerekli teknolojik çözümlerin artık mevcut ve ekonomik olarak uygulanabilir olduğunu gösteriyor. Türkiye için bu gelişme hem fırsat hem de bir tehdit. Fırsat çünkü ülkemizin güneş enerjisi potansiyeli ve coğrafi konumu benzer projelerin hayata geçirilmesi için ideal. Tehdit çünkü teknolojik gecikmeler ve yatırım eksikliği durumunda elektrikli araç dönüşümünde geri kalma riskimiz var ki TOGG bizde olduğu için bunun olması pek de mümkün değil gibi. Önümüzdeki beş yıl içinde güneş enerjili şarj istasyonlarının yaygınlaşması, batarya maliyetlerinin düşmesi ve akıllı şebeke teknolojilerinin gelişmesi bekleniyor. Bu dönemde doğru stratejiler izleyen ülkeler sürdürülebilir mobilite geçişinde avantaj sağlayacaklar. Türkiye'nin bu fırsatı kaçırmaması için hemen şimdi harekete geçmesi gerekiyor. Tesla'nın on yıl süren gecikme hikayesinden ders çıkararak bizim aynı hataya düşmememiz kritik. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Türkiye'de güneş enerjili şarj istasyonunu görmek istiyor musunuz? Hangi lokasyonların öncelikli olması gerektiğini düşünüyorsunuz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.